Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün değerli bir konuğumuz var yanımızda. İbrahim Halil KIRŞAN, TOBB Türkiye Madencilik Meclis Başkanı ve Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Genel Sekreteri. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi efendim e, şunu soracağım tabii size öncelikle. Madencilik ve insan tarihindeki yeriyle yaşam ve maden arasındaki ilişki. Hemen başlayalım isterseniz.
Teşekkür ederim e, Zeliha Hanım. E, yeraltı kaynakları olan madenler ve bunların kullanımı aslında insanlık tarihiyle doğrudan alakalı. Biliyorsunuz e, tarih öncesi devirler madenlerle başladı. Taş devri, cilalı taş devri, yontma taş devri, daha sonra bakır, tunç ve demir devri diye. Dolayısıyla aslında insanoğlunun varoluşundan günümüze kadar e, madenlerin kullanımı artarak devam etti ve madencilikle yaşam arasında doğrudan bir ilişki var. Bunun yanı sıra aslında her insan kaynak talebiyle doğar. Normal yetmiş yedi yıl yaşayan bir insan aslında bin yedi yüz ton üzerinde maden tüketiyor.
bin yedi yüz ton.
bin yedi yüz ton. Gelişmiş ülkeler, evet, yetmiş yedi yaşında ortalama ömür yaşayan, evet.
yetmiş yaşına kadar. Ortalama ömür bin yedi yüz ton. Çok çok fazla değil mi bu?
Evet, bu tabii yok normal.
Değil.
Yani bunun içinde işte kullandığı evden, kullandığı arabadan, yani bunların hepsini, yani yoksa normal tüketim olarak değil.
Ha, telefon vesaire. Yok yok anladım. Yani e, yok yok yani telefon olur, araba olur, ev, evle ilgili, eşyalarla ilgili.
<laughs> Evet, o şekilde. Tabii tabii, evet, evet, evet. Bu tabii maden tüketimi aslında gelişmiş ülkelerde daha fazla, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde daha fazla. Dolayısıyla bizim hani gelişmekte olan ülkelerle alakalı olarak önümüzdeki süreçte daha fazla maden tüketiminin gündeme geleceği de aşikar. Onun yanı sıra gündelik yaşantımızın hemen hemen her alanında bindiğimiz arabadan, kullandığımız eve, işte cep telefonuna, normal gündelik yaşamın hemen hemen her alanını kuşatmış durumda madenler. Yanı sıra bir maden, bir arabanın işte binebilmek için on ton üzerinde bir madeni işlemek lazım. Önümüzdeki süreçte bu tabii fosil yakıt kullananlar. Önümüzdeki süreçte bu temiz enerjiyle beraber hibrit araçlara veya elektrikli araçlara döndüğümüz zaman altı kat daha fazla artıyor maden ihtiyacı.
Öyle mi?
Tabii kesinlikle. Bataryalarda falan kullanılan madenler daha fazla ihtiyaç duyulacağı için haliyle daha fazla şey olur.
Ha evet doğru. Lityum vesaire. Evet.
Dolayısıyla aslında insanı maden yaşatır, hayatımız maden. Maden olmadan insan yaşamını idame etmesi mümkün değil. Hemen hemen bütün sektörler, tarım, inşaat, kimya, gıda, yani birçok alanda madencilik sektörünün ürünlerini kullanıyoruz. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Sadrettin Alpan bizim sektör büyüğümüz bir kitap yazdı. O kitabında da şunu ifade ediyor. Diyor ki Türkiye öyle kuşaklar arası jeolojik bir yapıya sahip ki birçok madeni bar, bünyesinde barındırıyor. Anadolu, Küçük Asya deniyor. Ve bu maden çeşitliliğinden dolayı da yediğimiz gıdalar, kullandığımız sebze ve meyveler lezzeti o maden çeşitliliğinden kaynaklanıyor hmm. şeklinde bir tespiti var. Hmm. Dolayısıyla böyle coğrafyamız da böyle zengin bir alana sahip. Türkiye işte ticareti yapılan yüz tane madenin seksen tanesini ev sahipliği yapıyor. altmış tanesini ticareti yapıyor.
E, aslında biz madencilik sektörünü sadece böyle ham haliyle bir değerlendirme oluyor. Sanki gayri safi milli hasıla içinde yüzde birlik bir pay var ama aslında bunun e, direkt ve dolaylı ekonomiye etkisi kırk elli milyar dolar seviyesinde. Hmm. Böyle bir haksızlık yapılıyor. Sanki sadece taş toprak olarak maden üretiliyor, satılıyor ve işte e, ekonomide katkısı küçük gibi. E, Biz bunu kabul etmiyoruz. Diyoruz ki madencilik sektörü aslında gayri safi milli hasıla içinde yüzde üç beşlere varan bir pay. Keza ihracatımız da dört beş milyar dolar seviyesindeydi. Bu sene bir artış yakaladı. Muhtemelen altı milyar doları geçecek. Ee, kısaca e, madencilik ve yaşam arasında doğrudan bir ilişki bulunmakta.
Peki şimdi e, bu sanayi devriminden sonra gelişmiş, e, gelişmişlikle madenlerin e, rolü nasıl? Yani toplumsal hayata, gelişmişliğe.
Bu da güzel bir soru. Ee, şöyle, on sekizinci yüzyılda biliyorsunuz kömür ve demirin kullanımıyla sanayi devrimi başladı hı hı. İngiltere'de. Daha sonra Almanya'da öncülük yaptı. Avrupa on sekizinci yüzyıl sanayi devrimi açısından dünyada bir öncü görev üstlendi. yirminci yüzyılda bu bayrağı, sanayileşme bayrağını Amerika devraldı. Günümüzde de Çin aşırı bir ham madde talebiyle yüzde on on ikilik büyümelerle geldi. Gerçi şu anda yüzde altılara indi ama Çin aşırı bir ham madde talebi tüketiyor. Buradan da şu sonuç çıkıyor az önceki sorunuza cevap olarak. Yani maden var oldukça işte sanayide çarklar döner. Maden yok oldukça da sanayide çarklar durur. Zaten son zamanlarda biraz sonra değineceğiz, emtia fiyatlarındaki artış da bunun en büyük delili. Dolayısıyla burada bu noktada sanayi devriminin aslında bir diğer özelliği de Avrupa bugün refah seviyesini eğer bu noktaya getirdiyse bin dokuz yüz elli iki yılında Avrupa Kömür Çelik Topluluğu imzalandı biliyorsunuz. Hı hı. Avrupa Birliği'nin temelleri orada atıldı. Yani aslında bir maden vesile oldu bu birlikteliğe. Haliyle bu yapıda şu anda refah seviyesinde bu noktaya da geldi. Bunun da altını çizmemiz lazım. Biliyorsunuz sanayi devriminin gelişim süreçleri var. Birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi. Günümüz ilk çağlardan başladı, günümüze kadar ham madde talebi devam etti ve bu refah seviyesi hızla yükseldi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de madenlere ihtiyaç hızlanarak, artarak devam edecek. Madenler bir ülkenin yeraltı zenginlikleridir. Biz zengin kaynakların fakir, fakir bekçisi olmaması noktasında bir irade göstermemiz lazım. Yeraltı zenginliklerini değerlendirmeden gelişen refah seviyesi haline gelen bir ülke yok günümüzde. Madenler olmadan çağdaş yaşam koşullarını da temin edemeyiz. Dolayısıyla böyle bir nasıl tarım sektörünün e, olmazsa olmaz bir sektör insan yaşamında gıda ve e, hayvancılık ürünleri açısından e, sanayide çarktan dönmesi için de e, mutlaka madene ihtiyaç var. E, ve e, aslında Biz ne kadar kendi öz kaynaklarımıza dayalı bir kalkınma modeli geliştirirsek o kadar döviz çıktımız az olur ve kendi kaynaklarımızda daha sağlıklı bir büyüme modeli de geliştirmiş oluruz. Aslında bunu Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok net bir şekilde vurguladı. Yabancılara tanınan imtiyazlar geri alındı. Yerli ve milli bir kalkınma hamlesi başlatıldı. Bu kendi ifadesini şeyde birinci ekonomi şurasında buldu. Daha sonra kırklı yıllarda birinci sanayi planı, ikinci sanayi planında da gayri safi milli hasıla içinde madenlere ayrılan kaynak çok yüksek seviyelere ulaştı. Dolayısıyla doğal kaynaklara dayalı, yerli madenlerimize dayalı bir kalkınma modeli benimsendi. bin dokuz yüz elli dört yılında altı bin üç yüz dokuz sayılı maden yasası devreye girdi. seksen beş yılında da üç bin iki yüz on sayılı yasa devreye girdi ve liberal bir yasayla günümüze kadar devam ediyor. Haliyle bu ülkelerin gelişme süreçleriyle madencilik ve sanayileşme arasında çok doğrudan bir ilişki var.
Şimdi peki e, az önce dediniz ki oradan e, sorayım ben sorumu size. İşte e, bu e, petrol ve türevleriyle çalışan otomobiller evet harcıyor ama eğer hibrit ve elektriğe geçince altı kat artıyor. O zaman bu enerji talebindeki değişim ve dönüşümü biraz yorumlayalım isterseniz. Çünkü enerjinin şey de, şekli de değişiyor ve hızlı değişiyor pandemi dolayısıyla.
Elbette. Doğru. Kesinlikle çok doğru. Dünyada bir enerji dönüşümünde ciddi bir e, paradigma değişikliği var. E, daha önce kömür biliyorsun sanayi devriminde e, ana ham madde olarak kömür ve demir kullanıldı. Kömürün üretimi günümüze kadar da geldi. Ancak bu çevresel kaygılar, Paris İklim Anlaşması, ondan sonra işte küresel ısınma gibi kaygılar yeni bir modele doğru dünyayı getirdi. Burada da bir dediğim gibi paradigma değişikliği oldu ve daha konvansiyonel klasik kaynakların yerine yenilenebilir enerji dayalı bir kalkınma veya enerji modeli geliştirildi. Burada doğru bir yaklaşım, ancak unutmamamız gereken konu şu: yenilenebilir enerji kaynakları sınırlı üretim yapan, yani rüzgar estikçe üreten, güneş doğdukça, ısıttıkça üretilen bir enerji kaynağı. Keza kuraklık olduğu zaman biliyorsun hidroelektrik santrallerden de üretemiyorsunuz.
Tabii canım, sıkıntı oluyor. Evet.
Dolayısıyla bazı enerji kaynağı dediğimiz özellikle kömür, doğalgaz ve nükleer gibi enerji kaynaklarına ihtiyaç duyuldu. Zaten son iki üç yıldır dünyada ve Türkiye'de işte izliyoruz bu enerji krizinin arka planda da bu var. Yani emre amade hazır kullanabileceğimiz enerji olmadığı sürece siz istediğiniz kadar yenilenebilir kaynak üretin, kapasiteyi arttırın, yetmiyor. Dolayısıyla burada hakikaten yani bir paradigma değişikliği oldu, ancak bundan sonraki süreçte e, karar vericilerin tamam yenilenebilir enerji noktasında güneş, rüzgar, hidroelektrik santraller, işte biyokütle falan onlar yapılsın, üretimler devam etsin. Ancak e, emre amadeliği sağlayan bazı enerji kaynağı dediğimiz kömür, petrol ve doğalgaza da mutlaka ihtiyaç olacak ve bundan sonraki süreçte de kullanacak. Covid'e değindiniz. Covid ortamında da biliyorsunuz hemen hemen bütün e,
Madenler.
Maden şeylerde, enerji kaynaklarında bir düşme oldu.
Tabii. Kömür fiyatları da inanılmaz arttı Çin'de zaten.
Kapasitelerde. Evet. Aynen. Bu bir istisnası, özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarındaki kapasite arttı. Hı. Bunu net bir şekilde gördük. Ciddi bir tüketim, üretim, tüketimde düşüş oldu. Ancak işte aç bir insan hani yemeği bulunca saldırır ya, çarklar da durdu, duvarlar işte sınırlar kapatıldı. Akabinde bir rahatlama olunca muazzam bir iştiyak, bir şevk, bir talep oluştu ve haliyle çarklar hızlı dönmeye başladı.
Talep oldu. Tabii.
Burada aşırı bir ham madde talebi oldu. Bahsettiğim bu kuraklık, dünyanın belli ülkelerinde baş gösteren kuraklık ve yenilenebilir kapasitenin emre amadeliği yetmeyince mecburen kömüre, doğalgaza talep arttı. Talep de fiyatları yukarı çekti. Böyle bir değişiklik oldu. Hı hı. E, tabii haliyle şimdi bundan sonraki süreçte temiz enerji için gerekli olan bazı mineral, kritik mineraller var. Yani siz mesela...
Evet, yani bu temiz enerjiye geçiş, onu da merak ediyorum. Madenler her yerde kullanılıyor. Ee, bu yenilebilir e, enerji, yenilenebilir enerji, bir de Paris İklim Anlaşması'na göre de biraz değerlendirmek lazım. Bir kalkınma e, modeli de herhalde belirlemek lazım. Bu yeşil enerjiye geçerken e, hangi madenlere ihtiyaç var e, özellikle? Şimdi biz bor açısından zenginiz değil mi?
Doğru, doğru.
E, bu e, pillerde lityum.
Lityum, kobalt, ondan sonra nikel şeyler kullanılıyor, e, grafit kullanılıyor, nikel kullanılıyor.
Evet. E, borun çıktısı lityum değil mi e, bildiğim kadarıyla?
E, borun artığından lityum üretebiliyoruz.
Evet.
Evet.
Yani bizim aslında kaynaklarımız var ama bu yeşil enerjiye geçerken başka hangi madenlere ihtiyaç duyuluyor?
Elbette. Şimdi az önce e, ifade ettim, özel, özellikle mesela e, elektrikli araçlar için bundan sonraki süreçte bataryalar, lityum, nikel, kobalt, manganez ve grafit gibi madenler çok ihtiyaç olacak. Keza
Biz Türkiye'de yeterli mi?
var, bütün kaynaklarımız var. Onlara değineceğim. Yani bütün bu kaynaklar var ancak biz ham olarak üretip sattığımız için, katma değeri yüksek ürüne dönüştürmediğimiz için kaybımız orada. Bunun özellikle altını çiziyorum. Belki son soruda da bu şekilde bir cevap vereceğim. Rüzgar türbinleri için nadir toprak elementlerine ihtiyaç var. Keza güneş panelleri için bak, bakır, silisyum ve gümüşe ihtiyaç var. Elektrik hatları biliyorsunuz bakırın iletkenliğinden dolayı yoğun bir şekilde bakır tüketimi var.
Evet, evet.
Dolayısıyla bütün bahsettiğim az önce bir fosil yakıt kullanan araca göre bu temiz enerjiye dayalı veya işte elektrikli bir araç için altı kat daha fazla maden ihtiyaç var. Bu da haliyle bu madenlere ihtiyacı pik yapar, had safhaya çıkaracak. Burada bunu iyi dengelemek lazım, iyi yönetmek lazım. Bu fiyatlardaki değişimle temiz enerji, yeşil enerji geçiş arasında doğrudan ve direkt bir ilişki var. Hmm. Yani bunu iyi kurgulamak lazım. Bu da ileride nasıl bir sıkıntıya sebebiyet verecek? Şimdi
Bir enerji krizi yaratır mı mesela bu dünya için?
şöyle, belli ülkelerde bir yığılma var. Daha doğrusu kaynaklar ülkelere farklı bir şekilde dağılmış. Mesela işte özellikle madenler açısından bakır Şili'de yoğun hmm. bir şekilde bulunuyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde başka madenler var falan. Ama burada Özellikle proses manasında Çin'in müthiş bir üstünlüğü var. Yani Çin hem çekiyor, talep fazla, hem de bunları çok iyi değerlendiriyor.
Çekiyor bütün ham maddeyi.
Mesela Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşlarının arka planında bu nadir toprak elementlerine ulaşım noktasındaki bir şey var.
Öyle mi?
Tekel oluşturmuş kendinde Çin. Bu ham maddelere ya erişimi zorlaştırıyor ya da fiyatları çok yüksek tutuyor. Trump dönemindeki bu ticaret savaşlarının arka planında bu vardı. Dolayısıyla bu Çin'de bu tür bir tekelleşme önümüzdeki süreçte bu kaynak talebinin dengeli dağılması önünde de bir engel olarak duruyor.
Yavaş yavaş da başladı zaten, görüyoruz.
Başladı zaten, evet. Dolayısıyla bunu e, bu temiz enerjiye ve yeşil enerjiye geçişle bu kritik minerallerin rolü burada düğümleniyor. Hmm. Yani bu kaynaklara ne kadar e, toplumlar, ülkeler rahat ulaşabilirse o kadar geçiş daha kolay olacak.
Kalkınma, refah, yeşil.
Kalkınma, refah da olacak. Ama diğer şekilde eğer böyle bir tekel durum oluşursa, işte son zamanlarda belki biraz sonra soracaksınız, emtia fiyatlarındaki çılgınca artışın arka planında da belki de bu var yani.
Onları da konuşalım aslında. Şimdi çok ciddi arttı. Sadece şey değil, gıda emtiyasından tutun da mesela alüminyum fiyatlarını çok konuşuyoruz.
Evet, doğru. Doğru.
Ee, şimdi temiz enerjiye hızlı geçmek zorunda kaldık bu pandemi kaynaklı nedenlerden ve tabii yeşil mutabakat artı Paris İklim Anlaşması hikayesi var. Şimdi bu e, madenlerin e, önümüzdeki süreçte geleceğini biraz e, konuşmak isterim ben. Nasıl şekillenecek yani? O dönem nasıl şekillenecek?
Doğru. Şimdi Çin'in büyümesinden bahsettik. Hı hı. Son yıllarda emtia fiyatlarının belirlenmesinde en etkin güç Çin. Ne kadar aşırı ham madde talep ederse o kadar fiyat artıyor.
Fiyat artıyor.
Bunun istisnası pandemi döneminde oldu Zeliha Hanım. Pandemi döneminde hem üretim kayıpları yaşandı, iş gücü kaybı oldu. Hem de sınırlar kapanınca, tedarik boyutunda da sıkıntılar oluşmaya başlayınca bakır fiyatları pandemiden önce altı bin dolar seviyesindeydi. Pandemiyle beraber Mart-Nisan aylarında geçen sene dört bin iki yüz elli dolara kadar düştü.
Talep yoktu tabii.
Yoktu. Akabinde duvarlar, işte sınırlar açılınca, çarklar dönmeye başlayınca hızlı bir yükselişle dokuz on bin, on bin yedi yüz elli dolara kadar takip etmişsiniz çıktı. Fakat şu son bir hafta on günün içinde çok farklı bir durum var.
Nasıl?
O da şu, yani izliyorum mesela günlük Londra e, metal borsasındaki fiyatları. Geçen hafta, bir önceki hafta daha doğrusu on bin, pardon dokuz bin dolara kadar geriledi. Sonra tedrici olarak dokuz bin üç yüz, dokuz bin beş yüz, mesela bugün baktım on bin üç yüz dolar. Keza alüminyum işte iki bin beş yüz dolar seviyesindeydi, üç bin iki yüz dolara kadar çıktı.
Evet.
Çinko iki bin beş yüz dolar seviyesindeydi, şu anda üç bin altı yüz yetmiş beş dolara kadar çıktı. Kurşun mesela bin beş yüz dolarlara kadar inmişti pandemi döneminde, şu anda iki bin üç yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Nikel on yedi, on altı on yedi bin dolardı, şu anda yirmi bin dolara aştı. Yani şu son e, günlerdeki hem kömürdeki hızlı artış, doğalgazdaki hızlı artış, emtialardaki hani bir ara Çin biraz soğutmaya bıraktı. Yani biraz işte kendi stoklarını eritti, o talep biraz kıstı. Haliyle fiyatlar düştü. Ama son on beş gündür enteresan bir durum var. Bunu izlemekte ve yorumlamakta da hakikaten bazen güçlük çekiyoruz. Bu aşırı ham madde talebi nereye kadar gidecek, nasıl dengelenecek, nasıl frenlenecek, orada bir şey var. Ama burada tabii belirleyici olan şey şu, arz fazla ise fiyatlar düşüyor. Evet. Ama muazzam bir talep oluştu ki şu anda yine fiyatlar çılgınca yükseliyor.
Bir de ham maddeyi çok yoğun çekiyor diye biliyoruz Çin.
Aynen. Tedarik boyutuyla bazı ülkelerde sıkıntılar yaşanıyor. Keza bunlar fiyatlar üzerinde etkili.
E zaten navrun bedelleri dolayısıyla da biraz, evet.
Aynen. Uluslararası piyasada da dolar bazen düşünce bu bir avantaj olarak addediliyor. Keza o şekilde bir yaklaşımda yine fiyatlar düşüyor falan. Yani dolayısıyla ben şöyle özetleyeyim. Kritik madenlerin rolü şu noktada şey yapıyor. Bunlara erişim ne kadar kolay olursa, tedarik boyutu ne kadar sağlama alınırsa temiz enerjiye geçiş hızı da o şekilde hızlı olacak.
Biraz bizim ülkemizi de konuşalım.
Tabii.
Ee, son çünkü ona da değinelim.
Tamam.
Ülke olarak ne yapmalıyız biz?
Ben ülkeye geçmeden önce bundan sonraki süreçte Hı. şu anlattıklarımdan çıkarımı öneriler olarak e, çeşitlenmiş tedarik kaynaklarına yeterli yatırım yaptığına emin olunmalı. Hı. Bu birinci madde. İkincisi, değer zinciri içerisinde teknolojik inovasyon çok önemli. Yani buna yatırım yapılması lazım. Keza geri dönüşüme mutlaka kıymet vermek lazım.
Tabii, tabii.
Recycling dediğimiz, evet aynen öyle.
Atık yönetimi.
E, tedarik zincirinin dayanıklı ve şeffaflığı artırılmalı. Bu da önemli bir nokta, dünya için söylüyorum.
Dünya için.
Yine yüksek çevresel, sosyal ve denetim standartları biliyorsunuz hem madencilik sektörü hem diğer sektörü açısından açık burada ciddi bir çevre kaygısı ve şey var.
Tabii, tabii.
Bunu mutlaka izale ederek madencilikte yeni dönem kodlarını kullanarak o şekilde bir yaklaşımda yürümek lazım.
Bayağı çetin bir savaş var zaten.
Kesinlikle.
Ee, İngiltere tarafından da öyle bir şey geldi. Çok çetin geçecek galiba bu iklim.
İşte Paris İklim Anlaşması taraf olduk, meclisten geçirdik. Dolayısıyla bundan sonra ya ben bir ruhsat aldım gidip maden üreteyim falan şeklinde yaklaşım olmaz. Ve yine son olarak üreticiler ve tüketiciler arasında uluslararası işbirlikleri güçlendirilmeli diyerek ülkemize geçelim. Şimdi Zeliha Hanım, bahsettiğim bu temiz enerji geçişte kritik mineraller olarak saydığımız bakır, kurşun, bakır, nikel, kobalt, lityum ve işte diğer metalik madenler arasında zengin bir ülkeyiz. Ancak biz ham olarak üretip satıyoruz. Veya işte konsantre halde, zengin, işte zenginleştirilmiş konsantre olarak satıyoruz. Bir mesela bakır konsantresinin eğer değeri iki bin dolarsa metal değeri on bin dolar bahsettik. Dolayısıyla biz bu iki bin dolarla yetinmememiz lazım. İzabe tesisleri, metal tesislerini mutlaka yapmamız lazım.
Ham madde ihraç yerine işle, işlenmiş.
Uç ürüne dön- yönelerek, metale dönüştürerek kendi ham maddemizi aslında yani bir nevi Kendi ihtiyacımız olan şeyi dışarıdan ithal ediyoruz. Çok yüksek rakam.
Bu da tabii cari açığa sebebiyet veriyor.
Burada işleyip yani işte iki bin dolarla yetiniyoruz. Bununla yetinmememiz lazım. Bakır, kurşun, çinko, bahsettiğimiz bütün bu mineraller hepsi ülkemizde var. Bunların mutlaka uç ürüne yönelerek, metal haline gelilerek sanayimizde kullanılması çok önem arz ediyor diye bağlayalım.
Sanayiciler de bu konuda zaten e, çok <laughs> tabii şikayetçiler yani.
Muzdarip, dertli. Evet, evet aynı.
E, çok değerli bilgiler aldık sizden.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Sağ olun. Efendim bitiriyoruz. Birazdan Profesör Sadi Uzunoğlu hocamızla beraber aile ekonomisindeyiz.